Beraber şey oynuyoruz, adını unuttum. Ben bunu çekmiştim ama buraya kadar gelmiştik ama burayı kayıt etmemiş ya. Bozulmuş kaydı. Özür dilerim arkadaşlar o yüzden.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, ben de Erdoğan Mert'in anneannesiyim. Yeni kalktım uykudan, oğlumun yanına geldim, oğlumla beraber izliyoruz. Oyun yapıyoruz. Lütfen ne olursunuz oğluma
Abone olun.
abone olun, oğluma abonesiz bırakmayın.
Ağacı da yıktık he.
Benim oğlum çok tatlıdır.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik.
Anneannesini hiç üzmez oğlum.
Bazenleri özel.
Yok, hiç üzmez benim oğlum. Akıllı çünkü. Çok akıllı kuzum benim. Kötü çocuklar gibi değildir benim oğlum.
Bunu nereden bulacağız he? İki tane daha ondan lazımmış.
Bak bakalım vardır anneanneciğim.
Tamam. Yaprak diyor.
Yaprak, yaprak. Ağaçlardan bulacaksın yaprakları.
Bu mu yaprak? Yok.
Evet, ağaçlardan bulacaksın yapraklar.
Bu yaprak değil.
Ya yerlerden olacak. Yerden düşmüş olur. Yapraklar, onlara bak. Şunlar yaprak değil mi?
Buldum buldum. Bir tane aldım yaprak.
Buldun mu?
Diğer yaprak nerede?
Şunlar olabilir yaprak, bak şu yerdeki. Ha, şunlar. Hı. Hı. Allah Allah. Aha düşmüş. Aha, şu neydi düşen yere?
Ben... Aa, ölüyormuşuz açlıktan.
<laughs>
Havuç ye. Nyam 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 nyam. Ne yiyeceğiz başka?
Kuş vur, kuş vur ye.
Böğürtlen yiyelim.
Hı. Öğretmen de güzel.
Böğürtlenimizi yedik, tam güzel. Bitti.
Hı. Canımızı aldık mı?
Aldık aldık. Yaprak bulamıyorum ya.
Yapraklar yerde olur, ağaçların dibinde anneanne.
Allah kaç.
<laughs>
Arıya karşı ben. Senin kafana. Yanlışlıkla öldürdüm arıyı. Arıyı yanlışlıkla öldürdüm. Arıyı yanlışlıkla öldürdüm.
Geliyor artık, sürüyle geliyorlar arkandan bak.
Yanlışlıkla öldürdüm lan. Arıyı yanlışlıkla öldürdüm.
Ateşin yanına git, ateşin yanına yaklaşamazlar.
Dur bekle, gidiyorum. Nerede bizim ateşimiz?
Aşağıda.
Dur bekle, git, git, git.
<laughs>
Aa, yağmur yağıyor, yandık.
Ateşimizi söndürür yağmur. Arılar da gelemez.
Aynen. Gittiler. Kıralım bu ağacımızı da. Nim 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 nim. Nasıl konuşuyor? Örümcek de böyle konuşacak. Sizi döverim diyor. Sen kimi dövüyorsun? Arkadaşlar çok yaşlandık da bir tane bile yaprak bulamadık. Bu nedir? Yaprak yok ki.
Ağaçların yaprağı yok mu? Dökülmedi. Of beli.
Aldım aldım. Üstüme bir şey girdim. Zırh giydim. Bak üstümde zırh var.
Hı. Hı.
Zırh yaptım.
Hı.
Bak göstereyim mi zırhımı bak. Şimdi göstereceğim bak. Bak nasıl zırhım. Bak birazcık beni güçlendirdi. Daha da güçlü hissediyorum artık kendimi.
Hı.
O arılara sataşmanın büyük bir vakti geldi. Acaba bu kadar da cesur muyum? Evet. Dal lazımmış onun için. Dal hemen toplayayım dur. Dal istiyor. Aha yandık. Yandık, dur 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 dur. Işık ışık. Ateş yak.
Meşale al.
Ateş ateş.
Hı.
Ay. Anneanne yandık.
Niye?
Yandık yandık. Koş. Anneanne yaprak bulmak lazım onun için.
Allah Allah.
Anneanne ne yapacağız?
Yaprak bulamıyor musun koca ormanda?
Yaprak yok ki.
Kuşlar götürüyordur yaprakları.
Yok bak yok.
Anneanne ne yapacağız?
Bilmiyorum anneanne. Bakalım bakalım, gez bakalım. Vardır inşallah.
Yok ki anneanne.
Şunlar ne? Şunlar yaprak değil mi oğlum? Ağaç mı onlar?
Hayır. Balta nereye gitti?
Baltayı da mı kaybettik?
Balta kırıldı. Aynı Minecraft gibi. Ne yapacağız? Yemek ye yemek. Tam birazcık da böğürtlen ya böğürtlen.
Şu ne, yaprak değil mi şu? Şu kırmızı olan.
O kuş.
Ha, kuş muymuş? Annenin gözleri de böyle görür işte. <laughs>
Arkadaşlar yandık. Arkadaşlar yandık. Bittik.
Namazımı kılayım geleyim anne.
Öldük.
Saat 2.30'a geliyor. Dayın gelmeden namazımı kılıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
12 pıt, 12 pıt, 12 pıt, 12 pıt, 12 pıt, 12 pıt, 12 pıt. Le.
Işık.
Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz
Çekeceksen çek artık.
böyle olsun arkadaşlar. Aslında devam edelim. Niye video hemen bitiyormuş ki Mert'in kanalları uzun olur. Arkadaşlar kalıyor. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır, bir şey yap, bir şey. Işık ışık. Işık mı ışık? Evet, bunu yap. İki bu. Arkadaşlar böyle kaldı. Arkadaşlar geceyi böyle geçeceğiz. Allahu Ekber.
Anneanne bu ne?
Yaprak.
Canavar.
Oy aman.
İçine atlayayım mı?
Atla bakalım ne olacak. Bizi yer ama.
Uçuyorum orada uç.
Daha yedi. <laughs>
<laughs> Oy yedi.
Yersen ağzına gider düşersen yer tabi.
Çıktık.
Hı, çıktıysan tamam, kurtardık kendimizi.
Dur bekle, bir yerden çıktık.
Kurtardık kendimizi.
Başka bir yer. Allahu Ekber. Aa!
Dönüyorsunuz. Ne oldu?
Ahtapot kolu.
Aman dikkat et.
Bana vurdu.
Vurur.
Aa, kafam bunu taktım.
Hı.
Allah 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 Allah.
Hı.
Allah, ışık gitti. Işık ışık ışık ışık. Ay.
Tamam. Arkadaşlar bana müsaade, ben geliyorum.
Sabah oldu arkadaşlar be. Geri gidiyoruz onlar arkadaşlar. Biliyorsunuz. Allah. Lan kaç tane ahtapot kolu var? Kaç kaç. Arkadaşlar her yerde ahtapot kolu var.
Efendim kuzucuğum. Vallahi ne yapayım, oturuyorum anneciğim. Ha. Ha. Tamam annem.
Arkadaşlar.
Tamam o zaman. Tamam annem, bakarım yine de pek anlamam da.
Sen kaç vuruyorsun?
Tamam.
Kaç vuruyorsun sen kardeş?
Tamam anne. Tamam kuzum.
Of, çok pis vuruyor.
Ha. İnşallah katmamıştır.
Arkadaşlar o çok fena vuruyor.
İnşallah başka bir şey katmamıştır artık açıkta.
Oha.
Arsa deyince yani ben aklıma gelen oldu. Neyse getirir, beğenmezsen geri götür verirsin canım, Allah Allah. Keşke açmasaydın. Açık getirme desen şöyle gelin. He de ki sen getir de açık da getirme de. Eğer de şey olursa ben geri beğenmezsem geri veririm sana dedim. Tamam mı? Oldu, hadi görüşürüz. Lan tuvalette de adam rahat bırakmıyor.
Arkadaşlar kim vurdu bana? Allah.
Telefonu şeyden, tavuk elinden geliyor.
Arkadaşlar görmedim. Ay arkadaşlar yenemedik. Yenemedik. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü falan da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.